Bırakma tut ellerimden. Bırakma tut ellerimden. İyi bak gözlerime. Bak ne kadar muhtaç, ne kadar hasret sana. Ne bir eksik ne fazla, inan bu sözlerime. Şefkatli kollarına bırakma, sarıl bana. Gülsüz gül bahçesinin olur mu hiç anlamı? Anlamsız sensiz geçen şu ömrümün tamamı. Kökünden söküp de at gönlümdeki şu gamı. Gel gönül pınarım ol, içeyim kana kana. Sensiz anlamı olmaz şu dünyayı verseler. Bir bile bilsen sensiz neler çektim ben neler. Hebadır sensiz geçen ömrümdeki seneler. Aç sevda kapısını, kapat gönül odanı. Ben sensiz benziyorum ruhsuz bir kadavraya. Ayrılamam ben senden, alem girse araya. Devası olursun sen gönlümdeki yaraya. Gülmedi senden başka kaderim benden yana. Güle kokuyu veren, ceylana nazı veren, şu virane gönlüme ilkbahar yazı veren, gecede mehtap gibi sensin gönlüme giren, bir kadavra gibiyken can verdin sen bu cana, bir kadavra gibiyken can verdin sen bu cana, can verdin sen bu cana.